Selamlıyor.
Ateş böceğim misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman.
Tabii bu sene biraz birçok açıdan buruk bir sene. Biliyorsunuz asrın felaketi olarak ifade edilen bir depremi yaşadık. Ve Türkiye'de her aile neredeyse bu afetten etkilendi. Tabii dolayısıyla biz de etkilendik. Üniversitemizden iki çok kıymetli hocamızı kaybettik. Anıl hocamızı, Zeynep hocamızı, üç tane öğrencimizi kaybettik. Ve ülke genelinde toplamda 50 binden fazla insanımızı kaybettik. Ben öncelikle depremde hayatını kaybeden hocalarımıza, öğrencilerimize ve tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Geleceğimizin teminatı olan gençlerimizi bugün mezun etmenin mutluluğunu ve gururunu hep birlikte yaşıyoruz. Bu sene 2260 civarında öğrencimizi mezun ediyoruz. Tabii burada sayımız biraz düşük. Tabii eğitimimiz uzaktan olunca bazı öğrencilerimiz uzaktan gelemediler. Ama yine yarıya yakın öğrencilerimiz burada. Onlara teşekkür ediyorum. 2007 yılında kurulan üniversitemiz bugün 16. yılını geride bıraktı. Ve şu anda 6 fakültesiyle, 2 yüksek okuluyla, 9 meslek yüksek okuluyla, bir eğitim üstü araştırma enstitüsüyle eğitim öğretim faaliyetlerine devam ediyor. Öğrenci sayımız şu anda 12.000 civarında ve hızla hem öğrenci sayımız hem akademik birim sayımız artıyor. Son 2 yıl içerisinde bir fakülte kurduk. Sağlık Bilimleri Fakültemizi kurduk. Yine kısa bir süre önce OSB Meslek Okulumuzu kurduk. Yine sırada tıp fakültemiz var. İnşallah biz akademik birimlerimizi kurmaya devam edeceğiz. Tabii akademik birimleri kurunca da yeni birimler, yeni programlar da açılıyor. Bu sene 11 tane yeni programa öğrenci alıyoruz.
Ne yazık ki son birkaç yılda üniversitelerimiz bizim akademik anlamda istenilen eğitimleri, yüz yüze eğitimleri sergileyemediler.
2020 yılında başlayan pandemi 2 yıl sürdü. Hemen arkasından biz tamam bitti, eğitime yeniden başlıyoruz dediğimiz zamanda da Şubat ayında hepimizi büyük üzüntüye sevk eden, hepimizin kayıplarının olduğu, bütün dünyanın da acısını hissettiği depremleri hep birlikte ne yazık ki yaşadık. Belki de aramızda olsalardı onlar da bizimle mutluluğu paylaşacaklardı. İki tane genç akademisyen kardeşimiz ve üç öğrencimiz de hayatlarını kaybettiler. Ben hem öğretmen ve öğrenci arkadaşlarımıza hem de bütün hayatını kaybeden deprem şehitlerimize bir kez daha rahmet ve minnet diliyorum. Cenab-ı Hak onlardan razı olsun, mekanları cennet olsun inşallah. Evet kıymetli veliler, gençler seviniyor, bizler de onlara eşlik ediyoruz ama asıl mutluluk ve kıvanç, gurur sizlerin. En küçük çağlarından beri emekler sarf ettiniz, gayretler sarf ettiniz, bugünlere getirdiniz. Sizlere tebrik ve teşekkür ediyorum, şükranlarımı sunuyorum. Eren ailesi Bitlis'in gururu. Hakikaten hayır anlamında tartışacak bir şey yok. Türkiye'nin belki de en kıymetli ailelerinden birisi. Şu okuduğumuz, içinde bulunduğumuz okul, şu içinde bulunduğumuz töreni sergilediğimiz üniversitemizde dahil onlarca eğitim kurumunda öğrencilerimiz onların sağladığı imkanlarla eğitim görüyorlar. Hakikaten onu görüp de gurur duymamak mümkün değil. Ben bir kez daha bu vesileyle onlara şükranlarımı arz ediyorum. Ahmet Eren başta olmak üzere Eren ailesinin bütün fertlerine Allah onlardan razı olsun diyerek dua ediyorum.